Evet, merhabalar arkadaşlar. Ee, en son ayırma ve saflaştırma tekniklerinde kalmıştık. Tanecik boyutu farkından yararlanma ve yoğunluk farkından yararlanma e, metotlarından bahsetmiştik. Çözünürlük farkıyla ayırma metodundan devam edelim. Kristallendirme diyelim. Katı artı sıvı homojen karışımlarda uygulanan bir yöntem. Örnek üzerinden gidecek olursak tuzlu suyu verdi. Benden tuzu yeniden elde etmemi istedi. Ne yapacağız arkadaşlar? Sıvıyı buharlaştıracağız. Geriye zaten tuzumuz yani katımız kalacaktır. Burada önemli olan nokta kristallendirme işlemi katı eldesinde gerçekleştirilen bir işlemdir arkadaşlarım. Ayrımsal kristallendirme nedir? Katı artı sıvı homojen karışımlarda uyguladığımız bir yöntemdir yine. Burada farklı olarak ortamda birden fazla katı bulunacak arkadaşlarım. Mesela suyun içerisine potasyum nitrat ve sodyum klorür tuzlarını çözmüş olsun. Bu tuzları yeniden elde etmemi istiyor. O zaman ayrımsal kristallendirme işleminden yararlanabilirsiniz arkadaşlarım. Ekstraksiyon işlemini ele alalım. Özütleme, çekme işlemi de diyoruz aynı zamanda arkadaşlar. Nedir? Nasıl uygulanır? Sıvı ya da katı bir karışımım var. İçerisine çözücü ilave ediyorum bu karışımın. Çözücü yardımıyla maddeleri ayrıştırıyorum. Kısaca bu şekilde tarif edebiliriz. Nerede uyguluyoruz biz ekstraksiyon işlemini? Söğüt ağacından aspirinin ham maddesini yani salisilik asidi elde etmede kullandığımız bir metot ya da çayın demlenmesi bir ekstraksiyon işlemi ya da şeker pancarından şeker eldesi ekstraksiyona güzel örnek olacaktır arkadaşlarım. Gelelim diğer yöntemimize. Kaynama noktası farkı ile ayırma diyeceğiz arkadaşlarım. Basit damıtmayla başlayalım. Katı artı sıvı homojen karışımlarda uygulamış olduğum bir yöntemdir. Buradaki amaç sıvıyı elde etmek olacak. Mesela biraz önce tuzlu su örneğini vermiştim. Tuzu elde etmek için kristallendirme işlemini uyguladığımı söylemiştim. Sıvıyı elde etmek istiyorsanız eğer, tuzlu sudaki suyu elde etmek istiyorsanız basit damıtma işleminden yararlanmanız gerekecektir arkadaşlar. Basit damıtma işlemini aynı zamanda destilasyon adı da veriliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Ayrımsal damıtma nedir? Sıvı artı sıvı homojen karışımlarda uyguladığımız bir yöntemdir arkadaşlar. Eğer alkol su karışımını veriyorsa sana, alkolü ve suyu yani her bir sıvıyı ayrı ayrı elde et diyorsa ayrımsal damıtma işleminden yararlanacağız. Bunu unutmayın arkadaşlar. Kısaca bir özet geçecek olursak, ortamda bir katı bulunuyor ve sizden bu katıyı elde etmeniz isteniyorsa kristallendirme metodu Dan yararlanacaksınız. Eğer ortamda birden fazla katı var ve sizden bu katıları elde etmeniz isteniyorsa ayrımsal kristallendirme işleminden yararlanacaksınız. Ortamda bir tane sıvı bulunuyor ve sıvının eldesi isteniyorsa basit damıtmadan yararlanacağız. Ortamda birden fazla sıvı bulunup bu sıvıların ayrı ayrı elde edilmesi isteniyorsa da ayrımsal damıtma işleminden yararlanacağız. Bunu unutmayın arkadaşlar.